Lütfen ufak bir destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtığınız için teşekkür ederiz. Lütfen videoyu sonuna kadar seyredin ve bölümün tüm ayrıntılarını öğrenin. Dizinin son bölümünde yaşananları ve yeni bölümde yaşanacakları anlatacağız. Dizinin özet bölümünü seyretmek istemeyenler videoyu ileri sarabilirler. Bölüm Yekta'nın hastane odasında Orhun ile konuşması esnasında başlıyor. Yekta Orhun'u yanına çağırmıştı çünkü Hira'nın sırrını anlatmak istiyordu. Yekta Orhun'a bana yaklaş sen anlatacaklarım var dedi. Yekta Orhun'a kısık bir ses tonuyla Hira senden diye başladığı cümlesini tamamlayamadı. Çünkü o an bağlı bulunduğu makineden sesler gelmeye başladı çünkü Yekta kriz geçiriyordur. Orhun odadan çıkacağı esnada Yekta Orhun'a son kelime olarak Sahra dedi. Doktorlar Yekta'nın odasına müdahale için girdiler. Orhun hastane koridorunda bekleyen Hira'nın yanına gitti ve ona artık gidelim bir daha size zarar veremez dedi. Orhun Hira'ya muhtemelen Yekta bana boş tehditler savuracaktı dedi. Orhun ve Hira tekrardan Sahra'nın bulunduğu odaya gittiler. Dakikalar sonra Yekta'ya müdahalede bulunan doktor odaya girdi. Doktor, Orhun'a Yekta bir kalp krizi geçirdi ama şimdi iyidir fakat onun kritik süreci devam edecektir dedi ve oradan ayrıldı. Orhun Hira'ya ben de gidiyorum, eğer bir isteğiniz olursa bana bildirin dedi. O esnada Sahra Orhun'a lütfen gitme babam yine buraya gelir dedi. Sahra babasından öylesine korkmuştur ki Orhun'a sığınmaya çalışıyordur. Sahra koşarak Orhun'a sarıldı ve beni de götür dedi. Orhun Sahra'yı kucağına aldı ve ona şimdi gidiyoruz dedi. Hira Orhun'a ama doktor hastanede durmamız gerektiğini söyledi dedi. Orhun Hira'ya doktor ihtiyatlı davrandığı için öyle demiştir dedi. Orhun Hira'ya geçici bir süre benim yanımda kalacaksınız dedi ve Sahra ile birlikte odadan çıktı. Hira şaşkın bir şekilde öylece onlara arkadan baktı. Akşam vakti oldu. Orhun kucağında Sahra ve Hira ile birlikte köşkteki müştemilat odasına giriş yaptılar. Orhun uyuyan Sahra'yı yatağa koydu. Orhun Hira'ya müştemilat odası yerine köşkte kalmanız daha iyi olmaz mıydı dedi. Hira Orhun'a kimseye rahatsızlık vermek istemiyorum, burada kalmamız daha uygun, zaten birkaç gün sonra buradan gideceğiz dedi. Orhun Hira'ya kızınla yeni bir hayat kurmak istediğini çok iyi anlayabiliyorum dedi. Orhun Hira'ya yeni bir yolda yürümek istediğini ve bunda kararlı olduğunu anlayabiliyorum dedi ve oradan ayrıldı.
Hira ağlayarak keşke sen de yürüdüğüm yolda olsaydın ama her şey için çok geç dedi. Orkun ise odasına gitti ve içinden konuşarak Hira kendi yoluna gitmek istiyor ve ben de kendi yoluma gideceğim, o seçimini yaptı dedi. Ertesi sabah oldu. Afife büyük odada kahvesini içerken yanına Orhun geldi. Orhun Afife'ye müştemilat odasındaki eşyalar tekrardan yerine konulacak dedi. Odada bulunan Sultan'a Orhun müştemilat odasına kahvaltı götürülmesi emrini verdi. Afife şaşkın bir şekilde Orhun'a neler oluyor dedi. Orhun Afife'ye Hira ve Sahra müştemilat odasında dedi. Orhun Afife'ye Hira polisle anlaşıp Taşkın ve Yekta'nın tutuklanmasını sağlamış dedi. Orhun Afife'ye Hira ve Sahra geçici bir süre burada kalacaklar dedi. Afife oturduğu koltuktan öfkeli bir şekilde ayağa kalktı ve Orkun'a bu ne saçmalıktır dedi. Afife bir sarsıntı yaşayınca Orkun Afife'yi koltuğa oturttu ve sakin olmasını söyledi. Orhun Afife'ye Sahra düzelene kadar Hira ve Sahra burada kalacaklar dedi ve oradan ayrıldı. Dakikalar ilerledi. Orhan elinde bir paket ile Hira'nın bulunduğu müştemilat odasına geldi. Orhun Hira'ya Sahra'ya oyalanması için oyuncak getirdim dedi. Hira Orhan'a Yekta'dan bir haber var mı dedi. Orhan Hira'ya dün gece doktor ile konuştum, Yekta'nın komada olduğunu bana söyledi dedi. O esnada Sahra uykusundan uyandı ve Orhun'u görünce ona sarıldı. Orhun Sahra'ya nasılsın dedi. Sahra Orkun'a iyiyim ama hastanedeyken kötüydüm dedi. Sahra Orhun'a burada kahvaltı yaparken benimle durur musun dedi. Orhan gülümseyerek Sahra'ya elbette dururum dedi. Diğer tarafta ise Aziz Elif'e aşk itirafında bulunmak istiyordu. Aziz cesaretini topladı, Elif'in yanına gidip bir itirafta bulunacaktı fakat cesaret edemedi. Akşam vakti olunca Aziz bahçede bir ateş yaktı ve yine Elif'i düşündü. Aziz Elif'e aşk itirafında bulunmak istiyor fakat Elif'ten gelecek cevaptan çok korkuyordur. O dakikalarda Elif Aziz'in yanına geldi. Elif Aziz'e yakında buradan gideceğim ama seni iyi olarak bileceğim dedi. Bu Aziz için sanki umut verici bir cümleydi. Aziz de Elif'in kendisinden hoşlanabileceğini düşündü. Ertesi gün Elif, Aziz'in kendisine bir aşk itirafı yapabileceği ihtimalini düşündü. Elif Aziz'in bir teklif yapması üzerine nasıl bir cümle kullanacağını düşündü. Elif'in kalbi evet derken düşünceleri Aziz'e hayır cevabı olacaktır. Aziz Elif'e bir aşk itirafında bulunurken, o atmosferi daha da romantik hale getirecek bir şey buldu.
Aziz Elif'in çiçekleri sevdiğini hatırladı. Aziz Elif'e en sevdiği çiçeği vererek aşk itirafında bulunmaya karar verdi. Eve ziyarete gelen Feriha Elif'le sohbet ediyorlardır ve o sohbeti Aziz ne yazık ki dinliyordur. Feriha Elif'e Aziz ile aranda bir ilişki var mı diye sordu. Elif Feriha'ya yakında ben babamın yanına gideceğim, Aziz ile birlikte olmam imkansız dedi. Elif Feriha'ya Aziz'le ben güneşle ay gibiyiz, hiçbir şekilde yakınlaşamayız dedi. Aziz'in tüm morali altüst oldu. Diğer tarafta ise Defne ve Zerrin köşke ziyarete geldiler. Zerrin'in amacı Orhan ve Defne meselesini Afife ile konuşmaktır. Defne ise Orhun'a bir kağıda imza attırmaya gelmiştir. İki kız kardeş büyük odada oturan Afife'nin yanına geldiler ve sohbet etmeye başladılar. Zerrin ve Defne müştemilat odasında Hira ve Sahra'nın kaldıklarını öğrendiler. Orhun Zerrin'e Hira ve Sahra geçici bir süre burada kalacaklar dedi. Defne biraz hayal kırıklığı yaşadı. Defne Afife'ye ben Orkun'a kağıt imzalamaya gideyim dedi ve oradan ayrıldı. Zerrin Afife'ye buraya Orhun'un bir karar aldığını size söylemeye geldim dedi. Zerrin Afife'ye Orhun kız kardeşim Defne'ye evlilik teklifinde bulunmuş dedi. Afife duyduklarına çok sevindi. Öte yandan Orhun, Hira ve Sahra bahçedeki kamelyada kahvaltı yapıyorlardır. Sahra Hira'ya kolumdaki aparat canımı acıtıyor dedi. Hira Sahra'ya kolun iyileşene kadar o aparat kolunda kalmalıdır dedi. Orhun Sahra'ya kahvaltı yaptıktan sonra resim çizmen için malzeme getirdim dedi. Sahra Orhun'a ama kolum kırıldı biliyor musun, ama benim kalbim daha çok kırıldı dedi. Sahra babasına karşı hayal kırıklığı yaşadığı için mutsuzdur. Orhun Sahra'ya kırılan kalbi düzeltmek için yapılacaklar vardır dedi. Orhan Sahra'ya benim bir kızım yok ama seni kızım gibi seviyorum dedi. Orhun'un anlamlı cümleleri Hira'nın gözünden yaşlar akıttı. Orhan Sahra'ya şimdi kırılan kalbini onarmak için bir kalp resmi çizelim dedi. Sahra aldığı kalem ile kolundaki alçının üzerine bir kalp resmi çizdi. Daha sonra Orhun ve Hira da alçının üzerine kalp resmi çizdiler. Sahra'nın koluna çizilen kalpler sonrası Sahra Hira'ya alçı artık kolumu sıkmıyor dedi. O esnada Orkun'un telefonu çaldı ve Orhun telefon görüşmesi yapmak için oradan uzaklaştı. Sahra Hira'ya ben Orhun amcayı çok seviyorum, neden benim babam onun gibi değil dedi. Sahra Hira'ya lütfen Orhun amcanın yanında kalalım dedi. Hira Orhun'a bir insanı ne kadar seversen sev, onun hayatı başka bizim hayatımız başka dedi. Orhun telefon görüşmesini yaptıktan sonra Sahra'nın yanına geldi ve gitmem gerekiyor dedi.
Orhun yanağına Sahra'dan gelen bir öpücük kondurduktan sonra gülümseyerek oradan ayrıldı. Orhan köşkün kapısından giriş yapacağı esnada Zerrin ve Defne ile karşılaştı. Defne Orhun'a bir kağıt imzalatmaya gelmiştim ama seni göremedim, ben de kağıdı çalışma odana bıraktım dedi. Zerrin Orhun'a ben Hira'ya bir merhaba diyeyim dedi ve Hira'nın yanına gitti. Defne Orhun'a Hira polisle işbirliği yapıp Yekta'yı yakalatmak için köşkten gitmek zorunda kalmış dedi. Orhun Defne'ye evet ama Hira ve Sahra geçici bir süre burada kalacaklar dedi. Zerrin ise Hira'nın yanına selam diyerek geldi. Zerrin Hira'ya yaşadıklarınızı öğrendim ve kurtulmanıza sevindim dedi. Zerrin Hira'ya umarım bundan sonra istediğiniz şeyler olur dedi. Hira Zerrin'e umarım güzel şeyler olacak dedi. Zerrin Hira'ya siz yokken güzel gelişmeler yaşandı dedi. Zerrin Hira'ya Orhun Defne'ye evlenme teklifinde bulundu dedi.